Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> G T A San Andreas indireceğiz. Ee, ben bu e, şey nasıl desem, yani ben bu e, neydi la? Ee, yani ben bu kanalı hem oyun oynamak için açtım, hem de oyun program öğrendikçe indireceğim. Ve şey göstereceğim. Evet, şimdi internetimize giriyoruz. Hoppa. Evet. Ben size altta linkini vereceğim buraya, ya da vermeyeyim. Full indir yazıyorsunuz arkadaşlar.
Goth Money Records.
Şuna buluyorsunuz. w w w nokta full program indir nokta com
M F K The Screw Boss.
giriyorsunuz.
Goth.
Açılsın inşallah bunu. Heh. Böyle bir site, sakın başka bir siteye girmeyin. Buradan da aramayın, buradan arıyorsunuz. Evet. G T A San Andreas yazıyorsunuz.
Go.
Ee, baş, üf, üf, üf. G T A beş var, G T A San Andreas bu. Evet arkadaşlar.
Go.
Bu arkadaşlar e, ne tıklıyorsunuz oraya.
Go.
Gösterdiğim yere. Evet. Durun, yeri de göstereyim ben size. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sakın başka bir yere tıklamayın. Benim tercihim. Sonra tıklıyorsunuz işte. Evet, böyle bir G T A San Rar'a tıklıyorsunuz. Buna falan tıklamıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Sonra e, niye arkadaşlar? Ben şey G T A burada durun çıkartayım arkadaşlar. Lan lan yapacağın işi. Heh. Evet. Dur lan, dur lan. Gönder. Evet. Tamam. Burada G T A. E şimdi biz ne yapacaktık? Heh, R dosyasını açacaktık benim değil mi? Bilgisayar nerede ya?
Evet. Yerel disk. Ya bu ne? İptal iptal iptal. Yanlış yaptık. Evet şimdi evet. Arkadaşlar ayıptır söylemesi de kötü bir şey oldu. Arkadaşlar ve sıkıntılı bunu indirmek ya. Yani nasıl desem. Ee, sıkıntılı, gerçekten sıkıntılı. Ee, dosyasını indirmiyor. O yüzden siz RAR'ı falan indirdiniz ya. Bakın dur, WinRAR'ı açayım size. Ee, ee, ya.
Backwood full of skunk, count blue bucks. Backwood full of skunk,
WinRAR'ı açtınız ya. Bakın.
What is you talking about?
Böyle tıklıyorsunuz, dosya açıyor. E, ha. Bunları şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ama masaüstünü seçiyorsunuz. Masaüstüne şu dosya gelecektir. Ama G T A San Andreas yazıyor ya. Şuna tıklıyorsunuz ama kurduktan sonra atıyorsunuz arkadaşlar ve çalışıyor. Ee, onun kanıtı kanıt yapamayacağım ben. Çünkü e, çünkü bu pencerede bakın kanıtlayayım. Bakın buna kayıt durduracaktır diyor. O yüzden arkadaşlar bakın resim yaptım, göstereyim size. Nasıl oyunculuğu bilgisayar. Arkadaşlar bu arada sizden çok özür diliyorum. Ee, birkaç kere e, kanalımın ismini değiştirdim. Ay, e, dur. Birkaç kere kanalımın ismini değiştirdiğim için C S videoları daha ağırlıklı olarak C S videoları çekeceğim, Call of Duty çekeceğim, M T A, G T A çekeceğim, M T A çekemeyeceğim. Çünkü bakın evet. Ana açtı mı?
Açarsa ben şok. Ay ben şok. <laughs> Bakalım. Açarsa sizin şansınıza.
M F K the Screw Boss.
Onu açtı. Açtı mı da? Ne yaptı bilmiyorum. Açtı galiba. Siyah bir ekran geldi çünkü. Çok heyecanlıyım, bakayım. M T A oynamayacağım. Açılırsa direkt yani şey yapacağım. Lan masa üstündeydi. Evet, G T A gibi açılıyorum biliyorsunuz M T A. Evet. Evet arkadaşlar, açıldı ama ben e, para.
Go.
Heh. Aa, gerçekten lan açıldı lan. Vay canına. Vallahi da açıldı. Ee, neyse arkadaşlar lan şu yani çıkak bir. Çıkalım çünkü bu videoyu kapatmak zorundayım.
Goth Money Records.
Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Like atın ama ne olur dislike atmayın.
M F K the Screw Boss. Goth.
Ne olur dislike atmayın. Buradan biraz insaf yani. İnsaf. İnsaf. Benim de bir kalbim var. Holla holla. Benim de kalbim var değil mi? Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Videoyu yorum yapmayı, beğenmeyi, bir şey yapın ne olur ne olmaz.
Go.
Abone olmayın. Ha, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Çok az abonem var. Ee, Enes abi buradan da sana bir şey de söyleme.
Goth Money Records.
Enes Batur abi biliyorsun, herkes tanıyordur. Abi N D N G ailesine katılabilir miyim? Ne olur ya. Hadi ne olur. Buradan bu ili, bu dileğimi ilettim ben. Yani kendiniz siz bilirsiniz yani. Hayır da diyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu kadar da bu videomuz. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bir öbür videoda görüşmek üzere.